Jandarma yat yat yat.
9 milimetre çapında fişek. 9 milimetre çapında tabanca. 9 milimetre çapında Glock marka tabanca. Otomatik tabanca. 2 adet av tüfeği.
Kardeşim hiç çıkartmadım. Eren bize yardımcı oldu. Biz elimizden geldiği kadar bir yardımcı olalım.
Bak bıçak ver.
Uyuşturucu madde olduğu değerlendirilen yeşil parçacıklı bitki parçacıkları.
Kapat.
Karakola çağırma. Komutanım.